Dua, insanın yaratılışındaki en ince sırdır. O, fıtratın en derin köşelerine işlenmiş bir yakarıştır. İnsan, sıkıntılı ya da mutlu anlarında bazen farkında bile olmadan bir duaya sarılır. Çünkü dua, insanın kalbindeki ilahi bir refleks gibidir. Ona yönelmek insanın doğasında vardır. Okunduğunda yedi kat göklerin, meleklerinin feryat ederek Allahu Teala'ya müracaat edecekleri ve Allahu Teala'nın El-Maruf isimli bir melekle yardım göndereceği dua. Yılan hikayeli. Ey Latif, Ya Latif, ey lütuf sahibi! Sen bana gizli lütfunla lütufta bulun. Ey yegane kudret sahibi! Hangi kudretinle arşa hükümranlık sağladın da, arş senin kudretinin tecellisinin kendisinin neresinde bulunduğunu dahi bilemediyse, işte o kudretin hürmetine senden dilerim ki, bu yılanın şerrine karşı mutlaka bana kafi gelesin. Ya Halim, ey hilim sahibi, ey yüceler yücesi, en büyük olan Allah, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Allah, bu duamı kabul et. Okunduğunda yedi kat göklerin, meleklerinin feryat ederek Allahu Teala'ya müracaat edecekleri, Allahu Teala'nın da El-Maruf isimli bir meleği o kuluna yardım için göndereceği dua. Büyük muhaddis Ebu Nuaym Rahimehullah'ın tahriç ettiği yine büyük muhaddis ve fakih İmamı Demiri ile Yusuf-u Nebbani Rahimehullah gibi ulemanın kendisinden naklettiklerine göre Yahya İbni Abdülhamid radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Bir kere ben tebe-i tabiinin ulularından olan Süfyan İbni Uyeyne radıyallahu anh'ın meclisinde bulunuyordum. Onun meclisinde bin kadar insan vardı. O sırada o, sohbet meclisinin en sonunda kendisinin sağ tarafında bulunan bir adama yönelerek, "Kalk, insanlara o yılanın kıssasını anlat" dedi. Bunun üzerine o kişi, "Beni yaslayın" deyince biz de onu arkasına doğru yaslandırdık. O sırada gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Sonra şöyle anlattı. Dikkat edin, iyi dinleyin ve kavrayın. Babam bana dedemin şöyle anlattığını haber verdi.
Muhammed İbni Hımyer diye tanınan bir adam vardı. Bu adam haramlardan ve şüphelilerden ziyadesiyle sakınır, gündüzleri oruçlu, geceleri ibadet ile geçirirdi. Bu adam avcılığa meraklıydı. Bir gün yine ava çıkmıştı ki, karşısına insanın içine sığacak büyüklükte yılan şekline girmiş bir cin çıkıverdi ve ona, "Ey Muhammed İbni Himyer, beni koru, Allah da seni korusun" dedi. Muhammed İbni Himyer ona, "Seni kimden koruyayım?" deyince, o yılan, "Peşime düşen düşmanımdan koru" dedi. O, "Düşmanın nerededir?" deyince, o, "Arkamdan süratle geliyor" dedi. Kendisi ona, "Sen hangi ümmettensin?" deyince, o, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetindenim. Biz Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şahitlik ediyoruz dedi. Bundan sonrasını kendisi şöyle anlatmıştır. Ben hemen ona cübbemin içini açtım ve buyur gir dedim. Fakat o, düşmanım burada beni görür deyince, dışıma giydiğim abamı açarak, o zaman abamla karnımın arasına gir deyince, o, düşmanım beni orada da görür dedi. Bunun üzerine ben, peki sana nasıl bir iyilik yapabilirim deyince, o, ağzını aç da içine gireyim dedi. Ben, korkarım ki sen beni öldürürsün deyince, o, hayır, vallahi seni öldürmeyeceğim. Bu hususta Allahu Teala da, melekleri de, peygamberleri de, arşı taşıyan melekler de, göklerin sakinleri olan tüm melekler de seni öldürmeyeceğime dair şahit olsunlar dedi. Ben de onun yeminine güvenerek hemen ağzımı açtım. O da ağzımdan içime girdi. Böylece yoluma devam ederken karşıma elinde keskin bir kılıç bulunan bir adam çıktı ve bana, "Ya Muhammed, düşmanımı gördün mü?" dedi. Ben, düşmanın kim deyince o, yılan dedi. O sırada ben, hayır dedim. Fakat bu sözümden dolayı Allah'tan yüz kere mağfiret talep ettim. Çünkü ben onun nerede olduğunu biliyordum. Sonra yine istiğfar ederek yoluma devam ederken yılan başını ağzımdan çıkarttı ve "Bak bakalım düşmanım gitmiş mi?" dedi. Ben sağa sola bakınca hiç kimseyi göremeyince hiçbir insan göremedim. Çıkmak istiyorsan haydi çık dedim.
O, biraz daha bekleyeyim dedi. Ben yine sahranın her tarafına gözümü çevirdim. Artık ne bir karaltı, ne bir şahıs, ne de bir insan göremeyince, hadi çıkmak istiyorsan çık, hiçbir insanı göremiyorum dedim. Ama o, ey Muhammed İbni Hımyer, iki şeyden birini seç dedi. Ben, o da nedir deyince, ya ciğerine bir darbe vuracağım ve onu paramparça edeceğim, ya da senin başın üzerine yıkacağım da cesedini ruhsuz bir halde bırakacağım dedi. Bunun üzerine ben, ya Sübhanallah, bana verdiğin söz nerede kaldı? Bana açıkladığın yeminini ne kadar da çabuk unuttun deyince, o, ey Muhammed İbni Hımyer, benimle baban Adem arasında bulunan düşmanlığı, benim onu cennetten çıkardığımı ne çabuk unuttun. Sen benim gibi birine iyilik yapmayı ne maksatla kabul ettin dedi. O zaman ben, illa da beni öldüreceksen, o halde biraz müsaade et de, şu dağın altına gideyim de, orada kendime gömülmek için bir yer hazırlayayım dediğimde, o, sen bilirsin dedi. Böylece ben yakında bulunan bir dağa doğru yürürken artık ümidimi kestim. Fakat Allahu Teala'dan ümidimi kesmeyerek göz uçlarımı arşa doğru çevirdim ve sonra az önce okunan duayı dedim. Böylece sağa doğru yürürken karşıma hoş kokulu, kirden pastan arınmış salih bir zat çıkarak "Selamun aleyküm" dedi. Ben ona ve aleykümselam ey kardeşim dedim. O bana niçin senin rengini bu kadar değişmiş görüyorum deyince ben ona bana zulmeden bir düşmandan dolayı böyle oldu kardeşim diye cevap verdim. O düşmanın nerede deyince ben içimdedir dedim. O da bana ağzını aç dedi. Ben ağzımı açar açmaz ağzımın içine yeşil zeytin yaprağı gibi bir şey koydu ve çiğne yut dedi. Kısa bir zaman sonra karnım sancılandı ve yılanı parça parça halinde dışarı çıkardım. Hemen o adama sarılarak, ey kardeşim, seni bana gönderip bana lütufta bulunan Allahu Teala'ya hamdü senalar ederim deyince, o gülerek bana beni tanımıyor musun dedi. Ben Allah için söylüyorum ki hayır dedim.
Bunun üzerine bana, ey Muhammed İbni Hımyer, seninle yılan arasındaki hadise meydana geldiğinde, sen bu duayı yaptığın zaman yedi kat göklerin ve yerlerin melekleri feryat ederek Allahu Teala'ya müracaat ettiler. Allahu Teala da izzetim, celalim hakkı için, cömertliğim ve yüceliğim bahşi için, yüce makamımdaki üstünlüğüm hakkı için, bu yılanın kuluma yaptığı her şey gerçekten benim müşahedem altında gerçekleşti. Haydi şimdi cennete git, oradan yeşil bir yaprak al ve onu kulum Muhammed İbni Hımyer'e yetiştir buyurdu. Ben dördüncü kat semada makamı bulunan ve ismi iyilik yapmakla tanınmış manasına gelen El-Maruf namında bir meleğim. Ey Muhammed İbni Hımyer! Sen iyilik yapmaktan vazgeçme. Çünkü iyilik yapmak insanı kötü yıkım yerlerinden vikaye eder, korur. Şunu iyice bil ki kendisine iyilik yapılan kişi o iyiliğin karşılığını zayi etse de Allahu Azze ve Celle nezdinde iyilik asla zayi olmaz diye nasihatte bulundu. Allah'ım sen bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.